Yeniden Refah Partisi Adıyaman Gençlik Kolları Başkanlığı tarafından LGBT derneklerine tepki gösterildi. Demokrasi Parkı önünde Yeniden Refah Partisi Adıyaman Gençlik Kolları Başkanlığı'nca yapılan basın açıklamasına Gençlik Kolları Başkanı Onur Yapıcı ve parti üyeleri katıldı. Açıklamalarda bulunan Gençlik Kolları Başkanı Onur Yapıcı, her geçen gün sayısı artan LGBT derneklerini protesto ettiklerini dile getirdi.
Bugün 26 Haziran 2022 Pazar saat 17.45. Tarihe not düşüyoruz. Yeniden Refah Partisi Gençlik Kolları olarak bugün burada bulunma amacımız hakiki ve öz bir medeniyet kurma ideallerimizi yok etmeye teşebbüs eden ve bu uğruna çok fazla bedel ödemiş olduğumuz değerlerimizi hiçe sayan, bu topraklara yabancı ve mayası ne yazık ki bozulmuş güruhu ve onların gizli destekçilerini alanen uyarmak ve ihtimal dahilinde hakka çağırmaktır. 50 yıldır Erbakan hocamızın bizlere Haim Nahum doktrininden bahsetti. Ne diyordu? Bir ülkeyi savaşla işgal edemiyorsan şunları yapmalısın. 1. Aç bırakacaksın. 2. İşsiz bırakacaksın. 3. Borca esir edeceksin. 4. Dininden uzaklaştıracaksın. 5. Böleceksin. 6. Böldüklerini birbiri ile çarpıştıracaksın. Kolay lokma haline getirip yutacaksın, işgal edeceksin. Bizler de görüyoruz ki her geçen gün Türkiye'mizin ahlaki, toplumsal, dini değerlerine yozlaşma ve insanımızın geçmişle bağını kopartmak suretiyle onu yalnızlaştırma umutlarını ve dayanağını elinden alma çalışmaları yayılmaktadır. Aslında insanlık tarihi boyunca gönderilen peygamberler, insanların değeri olarak yetişen alimler, kendisini yetiştiren düşünürler ve bilim insanları aracılığıyla insanlık gelişmiş ve belli bir medeniyet seviyesine ulaşmıştır. Sözleşmesi ve halen yürürlükte olan ilgili kanun maddeleri ile bu değerlerin tahribatı ve yok edilme çabası ile karşı karşıyayız. Cinsiyet eşitliği, onur ve özgürlük gibi süslü kavramlarla servis edilen ve bir takım kişiler ve kurumlar tarafından desteklenen bu onursuzluğun ve ahlaksızlığın karşısındayız. Bu izansızlık ve edepsizlik olsa olsa geri kalmışlığın ve karanlığın bir tezahürü olabilir. Avrupa Uyum Yasaları adı altında normalleştirilmeye çalışılan ve desteklenen LGBT dernekleri sayısı gün geçtikçe artmaktadır. Enflasyon karşısında yaşam mücadelesi veren insanların sayısının küçümsenmeyecek rakamlarda olduğu ülkemizde İçişleri Bakanlığı'nın açıkladığı verilere göre bu derneklerin bir yılda 25 milyon dolar yardım alması kabul edilebilir bir durum değildir.